Şimdi e, slaytta görüyorsunuz Tanrı'nın Yüreği diye bir başlık var. Ve bunu biraz düşünelim. Yani nasıl anlayabiliriz? İşte e, zaman zaman söylüyoruz, Tanrı görüyor dediğimizde gözüm var. <laughs> Yani işte e, Tanrı işitiyor dediğimizde kulağım mı var? Ya da Tanrı'nın yüreği dediğimizde ya da bizimki gibi bir yüreği mi var? Belki e, bunu daha iyi anlamak için biz kendi yüreğimize e, bakabiliriz. Yani bizim yüreğimiz nasıl bir şey? Yüreğimiz dediği zaman ne anlıyoruz? Yürekten dediği zaman e, bizde ne çağrıştırıyor? Yani yürekten yaptın, yürekten yapıyorum ya da seviyorum, yani bütün yüreğimle seviyorum dediğimizde e, ne e, aklımıza geliyor, değil mi? Yani e, bütün yüreğimle seviyorum sözünü kullanıyorsa bir kişi, bir kişi, yani eş olabilir, arkadaş olabilir, yani o zaman e, çok güçlü bir e, ifade e, veriyor. Yani bütün yüreğiyle demesi aslında kendisiyle, yani varlığıyla, her şeyiyle e, seviyor. Ve geçtiğimiz hafta ben e, bir vaaz dinle, vaaz değil aslında katıldığım seminerde e, bu konuya çok vurgu vardı. Tanrı'nın yüreği. Belki otuz defa duydum. Yani siz de bugün otuz defa duyabilirsiniz. Yani Tanrı'nın yüreği. Yani nasıl oluyor? Nedir? E, yani e, daha önce de e, kendim de yani bu konuda e, vaaz verdiğim halde düşündükçe onun sevgisini anlamakta ne kadar zayıf kaldığımı gördüm. Yani yaklaşık otuz yıllık imanlıyım, belki daha fazla oldu. Kutsal kitabı okuyorum, vaaz veriyorum, e, <laughs> seminer veriyorum, yani birçok şey yapabiliyorum. Ama Tanrı'nın o sevgisinin büyüklüğünü, görkemini e, düşündükçe aslında onu anlamaktan ne kadar uzağım diye de kendime e, bakabildim. Ve bu bir tövbe nedeni e, oldu e, benim için. Ve bugün şunu söylemek istiyorum. Eğer Tanrı'nın bize olan sevgisinin büyüklüğünü az anlıyorsak, onun sevgisine az karşılık vereceğiz. Çünkü az anlıyoruz. Bu e, Luka'da bir bölüm var. Orada ayetlerde var. O e, bin doksan üçüncü sayfada İsa ve günahkar kadın diyor. Bu e, anlatılan olayın bağlamı, yani günahkar bir kadının e, nasıl yürekten İsa'ya yönlendiğini e, gösteriyor. Ve oradaki e, ayetlere de baktığımızda İsa diyor ki kırk yedinci ayette özellikle vurgu burada. Bu nedenle sana şunu söyleyeyim, kendisinin çok olan günahları bağışlanmıştır. Çok sevgi göstermesinin nedeni budur. Oysa kendisine az bağışlanan az sever. Evet, yani oradaki kadın E, gözyaşları içerisinde yani e, İsa'ya geldi ve ona güzel kokular e, sürdü. Sonra oradakiler onu yargıladılar. Yani o da var tabii çevresindekiler. Ve hatta eleştirdiler bunu böyle e, yapıyor diye. Onun yaşam tarzıyla ilgili olarak e, eleştirdiler. Günahkar olduğunu söylediler ama kendi günahlarını e, görmüyorlardı. Ve öyle bir durumda İsa bu nedenle sana şunu söyleyeyim, kendisinin çok olan günahları bağışlanmıştır. Çok sevgi göstermesinin nedeni de budur. Oysa kendisine az bağışlanan az sever dedi. Evet, o zaman biz Tanrı'nın bize olan sevgisinin büyüklüğünü çok anlıyorsak, o zaman biz de ona daha büyük bir karşılık vereceğiz. Daha çok kendimizi ona ait edeceğiz, e, ait olacağız. Önceliğimiz Tanrı'nın kendisi olacak. Eğer Tanrı beni seviyorsa ve bunu ben fark ediyorsam benim için yaptığında ne olacak? Önceliklerim bir parça değişecek. Yani kendim için şunu söyleyebilirim. Yani bu da bir tövbe nedenidir. Yani telefonla zaman, bazı günlerde telefonla geçirdiğim zaman Tanrı ile geçirdiğim zamandan daha az oluyor. Yani <laughs> neden? Çünkü akıyor. Yani kapılıyorsun, gidiyorsun. Ama e, kutsal kitaba beş dakika, <laughs> on dakika ayırdığım bir günde telefonla çok daha fazla zaman geçirebiliyorum. O gün biliyorum ki Tanrı benim o kadar çok önceliğim değil. Aslında benim kurtarıcım, Rabbim, beni bana sonsuz yaşamı armağan eden e, kişi, kendisi varlık ama önceliğim değil. Eğer ben Tanrı'yı seviyorum dersem, bütün yüreğimle diyorsam, yani nedir? Aslında önceliğim o olması lazım. Yani telefon sadece bir örnek, herhangi bir şey olabilir. Telefona da karşı değilim de <laughs> ama söylemek istiyorum. Elimizde olan bir şey olduğu için bunu söylemek istedim. O zaman demek ki bana olan o büyük sevgiyi anlamak için ne yapmam lazım? Tanrı'ya bakmam lazım. Ve yine biz Tanrı'nın yüreği dediğimizde aklımıza daha çok e, onun baba yüreği geliyor. Yani Tanrı'nın yüreği dediğimizde Yeşaya kitabında da söylüyor. Sonra İsa Mesih Rabbin duasını öğrettiğinde de onun baba sevgisini e, söylüyor. Ve biz bu dünyada babalarımızla, annelerimizle de problemli olduğumuz için ya da en azından bir bölümünde problemli olduğumuz için nedir? Onun baba yüreği ya da anne yüreğini anlayamıyoruz Tanrı'nın. Aslında çok önemli. Tanrı kutsal kitapta bir baba yüreğine sahip ama aynı zamanda anne yüreğine de sahip. Yeşaya da şöyle diyor. Ama Rab kadın ama Rab kadın emzikteki çocuğunu unutabilir mi diyor. Rahminden çıkan çocuktan sevecenliğini esirger mi? Kadın unutabilir ama ben seni asla unutmam. Bak adını avuçlarıma kazıdım, duvarlarını gözlüyorum sürekli. Yani Tanrı böyle konuşuyor halkına. Ama halkı ne yapıyordu? Bizim gibiydi, putperestlik <laughs> içinde nedir? Ee, yaşamış, unutmuş, ihmal etmiş. Tamam, bağlı olanlar vardı ama Tanrı o bağlılığı yeterli bulmuyor.
Yani arıyor ve diyor adını avuçlarıma kazıdım. E bunu Mesih yaptı. Ve duvarlarını gözlüyorum sürekli. Mezmur yirmi yedinci bölüm onuncu ayette annemle babam beni terk etseler bile Rab beni kabul eder yazıyor. Annemle babam beni terk etseler bile Rab beni kabul eder. Demek ki Tanrı'nın sevgisi dediği zaman yani hem baba hem anne sevgisini düşünmemiz lazım. Onu anlayabilmemiz için, onun bize yaklaşımı için. Ve biz dünyasal babalarımıza değil de, annelerimize değil de öncelikle onlara da bakalım. Ama aynı zamanda neye? Tanrı'nın bize kutsal kitapta açıkladığı o büyük, e, görkemli, sonsuz e, sevgiye bakıp e, anlamaya e, çalışalım. Ve belki o zaman biz Tanrı'nın bu büyük sevgisini anladığımızda ona daha çok yaklaşmak e, istemiş olacağız. Ve yine Tanrı'nın sevgisini anlamak için onun e, bizi nasıl yarattığına bakmamız lazım. Bizi nasıl yarattı? Kendi benzeyişinde yarattı. Yani biz Tanrı'ya benziyoruz. Nasıl benziyoruz? Burada e, duygu, irade, akıl ve ahlaksal olarak Tanrı'ya benziyoruz. O niteliklerimizi ondan aldık. Yani buna Tanrı'nın paylaşılan sıfatları da diyoruz. Yani bizimle paylaştı. Ve bunlar bizde var. Ve Tanrı'nın benzeyişinde olan bir varlık, düşünün, Tanrı'dan kopuk. Tanrı'yla bir ilişkisi yok. Tanrı'yı reddediyor. Ya da Tanrı'yı sevdiğini sanıyor ama önceliği Tanrı değil. O zaman o sevgiye gerçek bir karşılık e, verdiğimizi e, söyleyebilir miyiz? Bu noktada biz Tanrı'nın yüreğini anlamamız için bizim Tanrı'dan geldiğimizi, yani Tanrı'nın bizi yarattığını ve Tanrı'nın bizi her gün ve her gün sürekli ve sürekli sevdiğini, bizimle birlikte olmak istediğini e, düşünmemiz lazım. Ve bu bizim e, aklımızda olması gerekiyor. Ama ne oldu? Ne oluyor? Nedir? İşte e, kendi e, yaşam tarzımız ya da isteklerimiz bizi Tanrı'dan koparıyor. Aden'de olduğu gibi, yani Adem'le Havva nasıl e, Tanrı'dan e, ayrı yaşamayı e, kabul etmişlerse, bugün de farklı şekillerde yani hepimiz e, bunu e, yapabiliyoruz. Yani bizler de e, bir emoji var, siyah aydede. Bilirsiniz herhalde. Kararmak, <laughs> yani kararıyoruz. <laughs> Siyah aydede gibi e, kararıyoruz.
Ve meyveden yiyip e, bilgelik kazanmak isterken, e, bilgelik kazanıp Tanrı gibi olmak isterken ne oldu? Öldük. Şimdi bu durumda yani günah olması, daha doğrusu günah demeyeyim, yani e, Tanrı e, insanın kopuşunu görünce kendinden Nuh'un günlerine geldiğinde söylediği bir söz var. Bu süre içerisinde ben Tanrı'nın sevgisini e, düşünürken o e, bana çok dokundu. Şöyle diyor, Yaratılış altıncı bölümde, beşinci ayette, Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte. Altıncı ayette, insanı yarattığına pişman oldu, yüreği sızladı diyor. Yani Tanrı yarattığı insana bakıyor, pişman oluyor ve yüreği sızladı diyor. Şimdi buradaki e, ayette yani pişman olmak e, nedir? Yani Tanrı hata mı yaptı? Yani kendi kendini hatalı mı ilan ediyor? Neyi söylemeye çalışıyor? Üzüntüsünü ifade, yani yüreğini ifade ediyor. Oradaki e, olan işte Nuh'un günlerinde olan insanlara bakarak. Yani insanı yaratmakla pişman oldum dediğinde e, ne kadar derin bir e, sevgisi var. Yani o kopukluk Tanrı'ya dokunuyor, kendinin içine e, dokunuyor. Ve ben e, bu ayet üzerinde e, düşünürken, yani bu pişmanlık e, üzerinde düşünürken kendime sordum. Yani bir gün annem ve babam gelse bana, ya sen yarattığında da pişman oldum dese ne düşünürdüm? Yani değil mi? Ben hamdolsun kendim görmedim ama diyenleri de duydum. <laughs> Yani kendi çocuklarına ya senden de işte keşke seni doğurmasaydım gibi sözler siz de belki duydunuz. Bunun üzerinde çok durmayacağım ama e, anlatmak istediğim konu çok acı bir şey. Yani bir baba ya da anne böyle bir şey e, ifade ediyorsa. Ama ben aslında bir günahımı daha itiraf edeceğim. Çok uzun yıllar önce ateist olduğum bir dönemde ben babam ve annemi reddettim. Hem de mektup yazarak. Düşünebilir misiniz? Şimdi bu vaazı hazırlarken, yani Tanrı'nın yüreği hakkında düşünürken, kendime baktığım zaman biraz, Tanrı ile olan ilişkimi düşündüğümde nedir? Tanrı'yı da reddettim ateist olmakla. Yaratıcımı.
Ve e, şimdi tövbe ediyorum. Yani e, belki annemle düzeltemeyeceğim ama sonradan aslında e, konuştum biraz ama belki babamla daha iyi düzeltebilirim diye hala düşünüyorum. Bir fırsat var. Siz de dua ederseniz sevinirim. İşte ama bu, şunu da var. Yani benim annem ve babam bana iyi davrandılar ve yanımda oldular. Aslında o da önemliydi. Yani onlardan öyle bir şey almadım. Derin bir travma ama e, Tanrı'yı da düşündüğümde aslında nedir? O da benim yanımda olan e, varlıktır. Eğer kardeşler biz Tanrı'nın yüreğini anlıyorsak, bize karşı olan yüreğini, o zaman ona doğru bir karşılık vermek için e, gayrette e, olacağız. Yaratılış bir yirmi altı ayette Tanrı, evet, Tanrı erkeği ve kadını kendi benzeyişinde yarattığını, erkek ve kadının huyu da suyu da, yani duygusu, iradesi, aklı ve ahlaksal özelliklerinin de Tanrı'ya benzediğini, onun yüceliğini yansıtmak için yaratıldığımızı anımsatıyor, anımsatıyor bize. Yani Tanrı erkeği ve kadını kendi benzeyişinde yarattı. Yani erkeğin ve kadının huyu, suyu, yani duygusu, iradesi, aklı ve ahlaksal özellikleri nedir? Tanrı'ya benziyor. Ve biz bu yaratılıştaki görkemi yansıtıyoruz. Ve Tanrı'nın bize ne kadar büyük bir yücelik verdiğini anlayabiliyor muyuz? Şimdi dünyaya bakın. Dünyada böyle bir şey görebiliyor musunuz? Yani en çok olsa iyi sözler duyabiliriz. Yani bunlar iyi şeyler ama Tanrı kendi yüceliğinde yarattı bizi. Başka varlıklar gibi yaratmadı. Yani bir ağaç çiçek gibi değil ya da başka ruhsal varlıklar, melekler gibi değil. Yani kendi yüceliğini vererek yarattı. O zaman biz Tanrı'yı düşündüğümüzde onun yüreğini anlamak istiyorsak şöyle diyebiliriz. Ya evet, ben Tanrı yüceliğinde yaratılmış bir kişi olarak ona benziyor, benziyorsam o zaman onu yansıtmak benim doğal bir işim olması lazım. Yani bir görev, bir sorumluluk değil, doğal bir şey olması lazım. Bunu yapmalıyım. Yani içimden gelerek, bütün yüreğimle, bütün aklımla bunu yapmalıyım. Ve Tanrı bizi kendisine benzememizi istiyor. Ayet zaman zaman söylüyoruz. Tanrı'nın çocuklarıyız diyoruz. Düşünebilir misiniz? Tanrı'nın çocuklarıyız. Eğer biz Tanrı'nın çocuklarıysak nedir? Onu hayatımızda yansıtmalıyız. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun.
Tanrı oğlunu dünyayı yargılamak için göndermedi. Dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Ona iman eden yargılanmaz. Ama iman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir. Yargı da şudur. Dünyaya ışık geldi ama insanlar ışık yerine karanlığı sevdiler. Çünkü yaptıkları işleri kötüydü. Şimdi bu ayeti çok dinle, ezber ayetimiz olduğu için herhalde önemli bir bölümümüz de ezbere biliyoruz. Yani hep kafalar <laughs> sallanıyor. Ezberlediğimiz, bildiğimiz bir ayet. Yani yine bir tekrar ezberlediğimiz ve bildiğimiz ayeti hatırlamakta bir fayda var mı? Ya da o başlangıçta kullandığım örnekte olduğu gibi dua zamanında aynı nehirdeki su gibi mi? <laughs> Yani bir defa daha mı? Hayır, farklı. Biz bu ayetler üzerinde düşündükçe o Tanrı'nın sevgisini ve büyüklüğünü, Tanrı bizde farklı bir şey yapmak istiyor. Aynı şeyi yapmak istemiyor. Bizi olduğumuz yerde tutmak istemiyor. Yine kardeşler şunu zaman zaman söylüyorum. Eğer biz duruluyor, duruyorsak gerilemek anlamına geliyor artık. Eskiden durduğunuz zaman öyleydi. Ama şimdi durmak gerilemek anlamına geliyor. Bu bizim için aynı ayetse duruyoruz. Demek ki geriliyoruz diye düşünmemiz lazım. Ya da daha başka bir örnek var. Akıntıya karşı yüzüyorsanız nedir? Yüzmeyi bıraktığınızda, yani suya bıraktığınızda kendinizi geriliyorsunuz yine. Geriye geriye doğru gidiyorsunuz. Değil mi? O zaman demek ki aynı olmuyor. Ya da daha farklı bir şekilde ifade edersem, yüzüyorsunuz, yüzmeyi bıraktınız. Olur mu? Olmaz değil mi? İşte bunun gibi biz de bazı ayetlere baktığımızda yeniden yeniden bunları düşünerek, derin düşünerek onun bizim hayatımızda bir işlevi olduğunu, Tanrı bugün sizin hayatınızda ve benim hayatımda bir şey yapmak istediğini düşünmemiz lazım. Yoksa bu ayeti bilmiyorum kaç defa duydunuz. Ben en az yüz defa, belki üç yüz defa duymuşumdur. <laughs> Yani o kadar çok duyduğum bir ayet. Ama bugün bir defa daha okuyorsam canım sıkılsın diye okumuyorum bunu. Ve aynı zamanda kutsal kitaptaki sözlerle de sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Ama Tanrı sizin hayatınızda bir şey yapmak istiyor. Bu ayet aracılığıyla yapmak istiyor. Ve bu ayete birazcık dikkatli bakarsanız, o ilk ayette, yani ilk okuduğum yerde diyor ki, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki. Dünya dediği kimdir? Sizsiniz, benim. Yani dağları, taşları <laughs> da sevmiştir, güzel görüyor ama dünyayı sevdi dediğinde biziz. Ama bu ayetin, okuduğum ayetlerin sonuna doğru geldiğim zaman şunu diyor. Dünyaya ışık geldi ama insanlar ışık yerine karanlığı sevdiler.
Nasıl bir tezat var görüyor musunuz? Yani biz karanlığı seviyoruz. Tanrı'nın isteklerinden uzak yaşamayı, ona karşı olmayı, kendi isteklerimizi bencilce yerine getirmeyi, yani isteklerimiz olsun olmasın demiyorum ama bencilce yerine getirmeyi e, istiyoruz. Ve burada diyor çünkü yaptıkları işler kötüydü karanlığı sevdikleri için. Nuh'un günlerinde ne demişti Tanrı? O altıncı bölümde İnsanlara kötülük çoğalıyordu. Yaptıkları işler kötüydü. Nuh'un günlerinden İsa Mesih'in e, müjdeyi duyurmaya başladığı günlere geldiğimiz zaman binlerce yıl geçti. Ama nedir? Kötülük değişmedi. İsa Mesih'ten bugüne kadar iki bin yıl geçti. Ama nedir? İnsanların yaptığı kötülük değişmiyor. Ama buna rağmen Tanrı dünyayı, yani seni seviyor. Beni de seviyor. O zaman bugün belki Tanrı farklı bir şey yapmak istiyor. Aynı ayet aracılığıyla. Yüz defa duyduğunuz, üç yüz defa duyduğunuz ayet aracılığıyla. Sizi değiştirmek istiyor. Luka on birinci bölümü açıyoruz. Vaazın ana konusuna geldim. Evet. Aslında bir seri vaaz olacak. Önümüzdeki hafta yine aynı bölümlerin biraz farklı bir şekilde e, devam edeceğim. Luka on birinci bölümde bin yüzüncü sayfada eğer bakmak istiyorsanız orada e, İsa dua ediyordu. Öğrencileri onu gördü ve dedi işte bize de dua etmesini öğretir misin? Matta'da da aynı şeyi anlatıyor. Ve biz bu olayları e, okuduğumuz zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor. İsa bir defa dua etmedi. Yani birkaç defa dua, <laughs> yani sürekli dua etti aslında kendisi. O zaman e, Matta başka bir dua konusunu anlatırken Luka farklı bir duasını anlatıyor olabilir. Yine Matta'da olan ortak özellikler var ama Luka'da olmayan bir şey var. İşte Matta'daki ortak konu dilemekle ilgilidir. Ve diyor ki işte e, İsa dua ederken şöyle söyleyin dedi. Baba adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Her gün bize gündelik ekmeğimizi ver, günahlarımızı bağışla. Çünkü biz de bize karşı suç işleyen herkesi bağışlıyoruz. Ayartılmamıza izin verme. Yani bu duayı da yani her gün yapabiliriz ki özellikle yapılıyor da. Çok güzel bir dua. Ama aynen neh- aynı nehre girir, girer gibi yapıyorsak o zaman olmuyor değil mi? Farklı. Her dua, her yapılışında farklı. Aynı dua edilebilir ama farklı. Aynı dua değil. Ve sonra İsa bir örnek anlattı onlara. İyi anlamaları için. Ee, bu duayla ilgili ama aynı zamanda duanın dışında başka bir şey daha söylüyor İsa Mesih orada.
Sonra şöyle dedi. Sizlerden birinin bir arkadaşı olur da gece yarısı ona gidip arkadaş bana üç e, ekmek ödünç ver, bir arkadaşım yoldan geldi, önüne koyacak bir şeyim yok derse, öbürü içeriden beni rahatsız etme, kapı kilitli, çocuklarım da yanımda yatıyor, kalkıp sana bir şey veremem der mi? Hiç. E, vermem der mi hiç? Size şunu söyleyeyim, arkadaşlık gereği kalkıp ona istediğini vermese bile adamın yüzsüzlüğünden ötürü kalkar, ihtiyacı neyse ona verir. Ben size şunu söyleyeyim, dileyin size verilecek, arayın bulacaksınız, kapıyı çalın size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır, arayan bulur, kapı çalana açılır. Aranızda hangi baba ekmek isteyen oğluna taş verir? Ya da balık isterse balık yerine yılan verir? Ya da yumurta isterse ona akrep verir. Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, gökteki babanın kendisinden dileyenlere kutsal ruhu vereceği çok daha kesin değil mi? Evet. Son e, ayet üzerinde biraz daha e, durmak istiyorum. Ayetler üzerinde. Aranızda hangi baba ekmek isteyen oğluna taş verir? Evet, Tanrı, biz Tanrı'dan diliyoruz, dua ediyoruz. Yani ona diyoruz işte Rab e, şunu yap, bunu yap hayatımda, yani şöyle olsun, sana yakın olayım ya da şu olsun, bu olsun, böyle dua ediyoruz. Ya da e, ekmek istiyor, yani nedir? Temel bir ihtiyaç istiyoruz ondan. Ya da işte nedir? Taş vermiyor. Balık isterse yılan vermiyor, değil mi? Yapabilir miyiz böyle bir şey kendi çocuklarımıza? Mümkün değil. Ya da yumurta isterse ona akrep verir. Olmaz. Ve yine hatırlatıyor burada Tanrı. Diyor ki sizler kötü yürekli olduğunuz halde, yani kötü yürekli olduğunuz halde iyilik yapıyorsunuz da kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız gökteki babanın kendisinden dileyenlere kutsal ruhu vereceği çok daha kesin değil mi? Yani gökteki babamızın kendisinden dileyenlere kutsal ruhu vereceği çok daha kesin değil mi? Evet. Kardeşler, biz Tanrı'nın sevgisine doğru bir karşılık vereceksek nedir? Kutsal ruh bizde olması gerekiyor. Yani İsa'ya iman etmek diyoruz ama nedir? Bu da lütufla yani e, olan bir şey. Tanrı bizim yüreğimizi aydınlatıyor ve biz sonra İsa Mesih'e yöneliyoruz. Ve tövbe ediyoruz. Tanrı bize kutsal ruhunu vermek istiyor. Nikodim hikayesine bakarsanız, eğer onu hatırlarsanız nedir? Nikodim yeniden doğmakla ilgili konuşurken tam anlamıyordu. Çünkü kutsal ruhun işlevi budur. Yeniden doğuşu sağlamak istiyor.
Ve ben bunu sormak istiyorum. Yani bugün e, kardeşlere, siz e, kutsal ruhu istediniz mi Tanrı'dan? Yani almış olabilirsiniz, istediniz mi? Ama bunu derken bana bir cevap vermeyin. Yani kendi kendinize düşünün. Ben yıllar önce hatırlıyorum. İşte bu ayetleri okuduğum zaman Rab bana kutsal ruhu ver diye dua ettim. Ama birkaç yılı verip vermediği konusunda emin olamadım. Yani var mıydı, yok muydu, <laughs> ya neydi, hayat devam ediyor. Yani öyle bir bocaladığım bir dönem vardı. Ama her, her o bocalama döneminde emin değilsem bir daha dua ettim. Rab bana kutsal ruhunu ver diye. <laughs> Yani çünkü bir sorun da görmedim ya. E, ama şey de demedi ya sen kutsal ruhu aldın, yeniden doğdun. <laughs> Yani böyle sık sık da bu konularda dua et de demedi. Yani <laughs> ama nedir? Emin değilsem dua ettim. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu bir kez olan bir şey. Yani dua ettiğimde yeniden doğuşla ilgili olarak yani kutsal ruhu ilk kez alıyorsak bu bir defa olan bir şey. İşte o zaman biz Tanrı'nın sevgisinin büyüklüğünü, görkemini e, görebiliyoruz. Yani kutsal kitabı okuyabiliriz baştan sona kadar. Ama kutsal ruhla birlikte okumuyorsak anlayamıyoruz. Kutsal ruh bizde etkin olmuyorsa Tanrı'nın sözü bizde bir e, teneke sesi gibidir. Yani vurduğunuz zaman bir ses, e, gürültü çıkartır ama işlevi e, bunun yoktur. O zaman biz bunu ne yapmalıyız? Tanrı'nın e, sözünü kutsal ruhla birlikte okuyarak ona bakmalıyız. Ve o zaman biz Tanrı'nın bize olan o sevgisinin büyüklüğünü, görkemini ve yüceliğini görmüş olacağız. Kardeşler, şimdi bir çağrı yapmak istiyorum. Yani e, bu ayete göre, özellikle sondaki ayete göre bir daha okuyayım, çağrıyı ondan sonra yapayım. Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, gökteki babanın da kendisinden dileyenlere kutsal ruhu vereceği çok daha kesin değil mi? Evet, daha önce hiç istemediyseniz, misafirlerimiz de olur, ondan isteyin. Dileyin diyor. Yani bir sınır koymuyor. Dileyin. Rab, kutsal ruhu bana ver. Ve ben bu ruhla sana gelmek istiyorum. Bu ruhla okuduğum kitabı anlamak istiyorum. Bu ruhla dua ettiğimde dilediğimin gerçekleşeceğini biliyorum. Bu ruhla dua ettiğim zaman, ruhsuz dua edersek dua da gerçekleşmiyor, olmuyor. Biliyorum ve bunu senden istiyorum. Bu hafta dua konunuz olsun. Deneyin. Tanrı dileyin diyor, ben de deneyin diyorum. Yani <laughs> bakalım ne olacak, önümüzdeki hafta konuşuruz. Ama yeniden doğuşu yaşamışsanız, ki burada birçok kardeş diyecek, evet ben kutsal ruhu aldım ve yeniden doğuşu yaşadım. Çünkü neden? Onu deneyim etti ve biliyor. Yani çok uçuk kaçık bir şekilde de olmadı büyük olasılıkla ama Tanrı'nın <laughs> kendisinde olduğunu ve o deneyimi yaşadığını biliyor. O zaman kardeşler biz de kutsal ruhun doluluğunda yaşamak için dua edelim.
Çünkü o bizi doldurmak istiyor. Sürekli ve sürekli. Yani ben günde sürahiyi kaç defa dolduruyorum bilmiyorum ama doldurdukça doluyor. Yani ruh da biraz böyle doluluğunda yaşamak. Bu da önümüzdeki haftanın dua konusudur. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Yüce Rabbimiz, Göksel Babamız, bizi seven Rab Allah'ımız, iyiliklerin için sana teşekkür ediyoruz. Ve ben bir kez daha, evet, sana minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Ve baştan da söylediğim gibi, senin yüreğini bana olan, halkına olan, insanlara olan yüreğini çok derin bir şekilde anlamak ve senin istediğin karşılığı verebilmek için gayretli olmak istiyorum. Ve halkın da öyle olsun diye dua ediyorum. Yani sadece burada olan halkın değil, bütün dünyada Rab. Evet, o bize verdiğin yüceliği yine almak istiyoruz. Oğulda sağladığın kurtuluşla ve kutsal ruhtaki yenilenmeyle. Evet, bir gün göksel bedenlerimize de kavuştuğumuzda senin gibi olacağını biliyoruz ve bundan eminiz. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum.